Gel abi, gel abi, gel abi. CD var, film var, oyun var. En yeni çıkan filmler burada. İkinci elim abi, satıyor musun abi? Dükkan var abi, gel abi. Dükkan var, dükkanı alayım abi. 90'lı yılların sonunda doğmuş olanlar ya da başında doğmuş olanlar bu anı hatırladılar. Gittiğimiz CD'ciler, kasetçilerin birçoğu böyleydi. Bugün popüler pazar yerleri de ama bu özellikle Black Friday dönemlerinde tam olarak buna dönmeye başladılar. Gel indirim var, koş indirim var, gel sakın kaçırma. Kaçırırsan bitersin şeklinde. Bugün bunları irdeleyeceğiz. Haydi videoya geçelim. Öncelikle bu videoda temel oluşturmak adına iki tane bilgiden bahsedeceğim. Birinci bilgim şu dostlar. Türkiye'de son 3 ve 6 aya baktım ben. 3 ve 6 ay arasında dolardaki değişim 1 ve 2 TL arasında değişmiş. Yani 39 TL olan dolar önce 41'leri sonra da 42 TL'yi görmüş. Yani 6 aylık fiyat değişimlerine bakarsak Türkiye'de çoğu şey o kadar da fiyat olarak yükselmemiş. Peki bazı arkadaşların da aklında şöyle bir soru işareti olabilir. Onur, konsollarda, cihazlarda ithalatçı vergisi var. Hatta toplama bilgisayarlara bile TRT bandrolü geliyor. Haklısınız. Ama burada konsolları bir ele alalım. Elimizde neler var? PlayStation 5. Bunun dışında Switch 2, Switch OLED, Switch Lite, Steam Deck, Asus ROG bir sürü konsol var. Şimdi bunlarla ilgili bir bilgi vereceğim. Her ihracatçı ihracatçı değildir dostlar. Şimdi Türkiye'ye gelen bu konsolların birçoğunda arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Örneğin siz bir ürün satın alırken Bilkom garantili görüyorsunuz. Bu yakın zamanda değişti. Sony Türkiye kapandı. Artık Bilkom garantili PlayStation görüyorsunuz. Bilkom garantisine güvenebilirsiniz. Ama internette gördüğünüz ihracatçı garantili ürünlerin birçoğu buraya paralel ihracatla, yani bavul ticaretiyle geliyorlar. Aslında bavul ticareti dediğiniz bir şeyi alırken çok da garanti beklememeniz gerekiyor. Çünkü bizim bildiğimiz Switch gibi, bizim bildiğimiz Steam Deck gibi cihazların Türkiye'de resmi bir distribütörü yok. Bu sebepten dolayı bu bilgiyi de şerh düşmüş olayım. Şimdi dostlar ben ilk olarak PlayStation 5 Slim'i inceledim. Tek kollu versiyonuna bakacağım. Burada fiyatları da yan tarafa yazacağım. Burada dikkatli olmanızı rica ediyorum. Dostlar şimdi bu cihazın 3 tane versiyonu var piyasada. Birinci versiyonu Bilkom garantilisi. Bilkom garantili olan resmi bir distribütör. Bakın bu distribütör arkadaşımız ülkeye girerken konsola ek vergi, şu vergi, bu vergi hepsini ödüyor. Bunun fiyatının biraz daha yüksek olması normal. Burada da iyi bir garanti hizmeti alırsınız. Ama fiyatı şu anda 29.000 30.000 TL bandında. Bu konuda bilginiz olsun. İkinci olarak ithalatçı garantili yazan ve daha uyguna satılanlar. Bunlar ithalatçı ama ithalatçısı Bilkom değil. İthalatçısı demin söylediğim gibi bavul ticareti veya paralel ihracat. Yani bunlar ne yapıyorlar? Ben yurt dışına giderken iki tane PlayStation 5 getiriyorum. Bir tane hanımın, bir tane kendim alıyoruz. Birini kullanıyorum, birini gidiyorum onlara satıyorum. Kaça satıyorum? Açılmamış kutuyu 23-22 bin liraya alıyorlar. Size 24'e 25'e kar marjıyla satıyorlar. Ben bu yanlıştır, doğrudur bunu tartışmıyorum bu arada. Ben bütün alışverişlerimi böyle yapıyorum. Ama burada sizin gidip de satın aldığınız bilmem bir şey dijital mağazalarından açıkçası bir garanti hizmeti pek de beklemeyin. Siz burada korursa pazar yeri. Yani nedir pazar yeri de Amazon korur. Hepsi burada korur yani.
Buna güveniyorsanız alın. Ki onlar da bir noktada koruyamaz. Çünkü milyonlarca siparişin içerisinde sizinkisi küçücük bir sipariş. Üçüncüsü, ben sahibinden de benim çok kullandığım iki tane mağaza var. Bu mağazaların isimlerini vermeyeceğim. Bu tarz yerlerden alabilirsiniz. Bunlarda da fiyatlar 22.000 TL bandına kadar düşüyor. Yani aradaki uçuruma bakar mısınız? Birisi 22.000 TL bandına, birisi 30.000 TL bandına satıyor. Ben 30.000 TL bandına satana saygı duyuyorum. Çünkü konsola özel vergi ödüyor, gümrük vergisi ödüyor, onu ödüyor, bunu ödüyor, garanti hizmeti veriyor. Haklı. Ama demek ki bizim bugün PlayStation 5 alırken bir Black Friday indirimi sırasında gördüysek görmemiz gereken fiyat 24.000'in altında bir fiyat olmalı PlayStation 5 Slim için. Ben bunu ithalatçı garantili için söylüyorum. Bilkom tarafında ben geçmiş fiyatlara baktım. Geçmiş fiyat listesini de buraya koyacağım. Geçmiş fiyatlar noktasında ise arkadaşlar bizim 27 bin lira bantlarını bir görüyor olmamız lazım. Çünkü geçmişte bunlar 27'lere, 25'lere, 26'lara kadar düşmüş. Bu dönemlerde firmalar çok fazla şunu yapıyorlar. Black Friday'den birkaç gün önce bindirim, Black Friday günü indirim. Videoda bahsettiğim bütün ürünlerin Amazon linklerini de aşağıya bıraktım. O linklerden siz de fiyatları kontrol edebilirsiniz. Bahsettiğim fiyatların altına bulursanız bunlar gerçek bir Black Friday indirimidir. Ama o fiyatlara veya o fiyatlara yakın fiyatlara bulamıyorsanız da beklemekte fayda vardır. Şimdi ikinci cihazım Nintendo ekosistemi. Dostlar, burada zaten sizin resmi bir distribütörünüz bile yok. Yani gelenlerin hepsi bavul ticaretiyle geliyor. Switch 2'nin ortalama fiyatları bu ben görüyorum işte pazar yerlerinde, Amazon'da, hepsi burada da 25.000 26.000 TL'den listeleniyor. Ama benim bahsettiğim gibi hani bunu direkt bir site üzerinden komisyonla değil de kendi dükkanında satan adamlar. Ben kendim Kadıköy'den aldım. 22.000 TL'ye aldım. Tanıdığım esnaftan aldım. Sağ olsun çok da yardımcı oldu. Tertemiz kutulu cihaz aldım. Aklınızda bulunsun. Bizim de burada baremimiz 24-25 bin ile 22 bin arasında bir yerde olmalı. İndirimse bunun adı. İndirimse. Geçtim <clears throat> Lite tarafına. Switch Lite'de çok fazla fiyat var. Switch OLED'de çok fazla fiyat var. Çünkü bu iki cihazda kırık versiyonları da var. Ben burada kırık olmayan legal versiyonundan bahsedeceğim. Bunlar da paralel ihracat. Bunların da Türkiye'de bir satışı yok. Yani resmi bir distribütör yok, bir şey yok. O yüzden bunların da fiyatı OLED için 16 bin liraya listeleniyor. İkinci el ve sıfır kutulu satan mağazalarda bu fiyatları 14 bin lira, 12 bin lira kadar görebiliyorsunuz. Black Friday'de anlamlı bir indirim olması için bu cihazları 12-14 bin lira bandına bulabilmeniz lazım. Son olarak geldim Switch Lite'a. Switch Lite pazar yerlerinde gerçekten belki indirime girmiş olabilir. Çünkü 8 bin liraya falan birkaç ilan gördüm. Normalde 10 bin, 9 bin bandına listeleniyor. Kadıköy'de 6-7 bandına bulabiliyorsunuz bu arada. Hani açılmamış kutu bulmak çok zor Switch Lite, artık üretimi de bitti. Çok da eski bir cihaz ama ikinci ellerini 5-6 bin liraya bile bulabiliyorsunuz biraz hırpalanmış halini. Burada da bareminiz 8 bin lira civarı olsun. 8 bin liranın üstünde fiyat veriyorsanız bilin ki o indirim değil, bindirim. Devam ediyorum. Steam Deck OLED. Ben Steam Deck OLED'i 40 bin liraya gördüm arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Burada sadece şöyle bir detaydan bahsedebilirim. Steam Deck OLED'i ben ikinci elden 22 bin liraya aldım.
Hadi siz bunu gidin paralel ihracatla getiren mağazalardan alsanız 30 bine bulursunuz. Ama sakın ola ki 40 bin lira falan gibi bir banda çıkmayın. Bu cihazın olur fiyatı 27-28 bin liradır Black Friday'de. İkinci el fiyatı da 20-22 bin lira bandıdır. Bu fiyatları bulabilirsiniz. Ama ve lakin bir tavsiye, gidip de bu cihazın 512 GB'ını artık almayın. Bunu da buraya bir şart düşeyim. Neden Onur derseniz. 2 TB 2230 SSD ben 4700 liraya almışım. Bugün olmuş 12.000 lira. Yani SSD RAM fiyatları çıldırmış. Alacaksanız 1 TB alın, başınız ağrımasın. Sonrasında siz buna bir SSD takacağım derseniz çok baş ağrıtır. Steam Deck OLED tarafında hallettik. Steam Deck'in düzü, OLED olmayanı. Zaten OLED olmayanı almayın bence de. Hadi bütçeniz ona yetiyor ve Steam Deck'i çok istiyorsunuz diyelim ki. 16.000'in altındaki fiyatlar indirimli fiyatlardır. Çünkü pazar yerleri dışında kalan sahibindendeki bu mağazaları olan yerlerde açılmamış kutulu zor bulunuyor ama bulunanlar da 15, 16, 14 o civarlarda değişebiliyor dostlar. Bir sonraki tarafımız burası bambaşka bir segmentasyon. Çünkü Asus ROG tarafı dostlar, Türkiye'de adamların resmi satıcısı var. Şimdi Asus el konsolunu getirirken onun vergisini ödüyor, bunun vergisini ödüyor. Ben adamların fiyatını küçümseyemem. Zaten artık ROG Ally X ve ROG Ally yok. Yani nasıl yok Onur dersen, artık ROG Ally'in Xbox X'i, Xbox ve normali var. Yani bunlarda da çok indirim olmayacaktır bu dönemde. Sembolik indirimler olur. Neden derseniz cihaz çıkalı daha bir ay oldu. Hatta bir ay bile olmamış olabilir. O yüzden bu tarafta çok bir indirim beklemeyin. İşin Lenovo MSI kısmına ben çok girmiyorum çünkü çok hakim olmadığım cihazlar. Ama işin donanım tarafında birkaç bir şey daha söylemem gerekirse 8BitDo'nun Gizala mağazası var Amazon'da. Güvenebilirsiniz bu arada. Böyle bir gamepad incelemeleri de yapıyorum ben. Gamepad alma gibi bir niyetiniz varsa, bu arifedeyseniz o videoları da izleyebilirsiniz kanaldan. Bir sürü gamepad inceledim. O gamepad videolarında da ben fiyatları 3-5 paylaşıyorum. Döndüğüm videolara baktım. Bir de bugünkü fiyatlara baktım. Fiyatlar hakikaten küçük de olsa indirime girmiş yani. Hakkını yiyemem. Bu dönemde bir gamepad alma ihtiyacınız varsa o videolara da bakın, ürünlere bakın, incelemenizi tavsiye ederim. Dostlar, gelelim Xbox kısmına. Xbox'ın Türkiye'de kendi bir distribütörlüğü var ama Xbox artık Türkiye'de çok daha az bulunuyor. Piyasası çok güçlü değil. Bir de benim çok hakim olduğum bir alan değil açıkçası. Burada Xbox'ta da şu fiyatları kendinize referans alın dersem birazcık yalan söylerim. Ama şunu söyleyebilirim. 14, 13, 14, 15 bin lira bandına bulabildiğiniz noktada ve Xbox almak istiyorsanız Series S'i kaçırmayın. Ama Onur muhakkak Series X alacağım, büyük abiyi alacağım diyorsanız da bence almayın. Bilgisayar alın veya PlayStation alın. Ben PlayStation ekosistemini sevmiyorum Onur diyorsanız da dostlar bilgisayar alın kendinize. Çünkü Series X'in gücü yüksek olsa bile fiyatları çok yüksek oluyor. O fiyatlara değer mi? Ben çok emin değilim açıkçası. Nihayetinde satın alan taraf biziz. Biz satın almadığımız müddetçe onlar önce bindirme sonra indirme hareketlerini geri bırakacaklardır. İthalatçı garantilere çok kanmayın. Siz bir ürün alırken bir üründe ithalatçı garantili yazıyorsa ama o ithalatçının adı yazmıyorsa, Bilkom demiyorsa, bir şey demiyorsa O ürünlerin başına bir şey geldiği zaman çok da bir garanti hizmeti bulmanız mümkün değil aslında. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz videolara devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.